Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşırı derecede pratik ve çok nefis bir mantı tarifi paylaşacağım. Tabii gerçek mantı diyemem, yalancı mantı diyebilirim ama inanın tadı gerçek mantı kadar güzel ve sizi hiç yormuyor. Bu tarifle herkes, çocuklar bile kolaylıkla mantı yapabilir. Ee, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir yemek, çok doyurucu. dört kişi rahatlıkla bir tane yufkayla bu harika mantıyı yaparak doyabilirsiniz. Ee, hemen tarife geçmek istiyorum. Nasıl hazırladığımı buyurun hep birlikte izleyelim. Öncelikle pratik mantımızın kıymalı karışımını hazırlıyorum. Burada dört yüz gram yağlı kıymam var. İki tane de şöyle küçük soğanım var. Soğanları rendeliyorum. Kıyma ve soğanın üzerine bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı karabiber ve de pul biber ekliyorum. Sonrasında güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde mantımızın içi hazır. Sonrasında yapacağımız işlem de çok kolay zaten. Sadece on dakikanızı ayırarak harika böyle çıtır çıtır bir mantı hazırlayabilirsiniz. Bir tane yufkayı şöyle seriyorum. Markette hazır paketlerdeki değil de direkt böyle yufkacıdan aldığınız yufka olursa çok çok daha güzel olur. Çünkü hazır paketlerde biraz beklediği için sertleşiyor. İstediğimiz sonuca ulaşamayabiliriz. Hemen şöyle ortadan kesiyorum öncelikle. Önce bir kenarını kaldıralım. Şöyle ince bir tabaka halinde hazırladığım kıymalı karışımdan koyuyorum. Yufkanın uç kısmına bu şekilde kıymalı karışımdan yerleştirdim. İncecik şöyle güzelce sarıyorum. Ben video çektiğim için biraz oyalanıyorum ama video çekmeyen, normal tarifi yapan birisi için gerçekten inanılmaz derecede pratik ve çok çok güzel bir tarif. Şöyle bir tur dolanıyorum.
Bu şekilde. Sonrasında e, burada hazırlamış olduğum bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı civarında e, suyum var. Hemen şöyle sürüyorum ki açılma olmasın. Bir kat daha katladıktan sonra bıçakla keseceğim ve kalan yufkaya da aynı işlemi uygulayacağım. Sonrasında çıtır çıtır mantılarımız hazır olacak. Hemen şöyle katlıyorum bakın. Ve katladığım yerden bıçakla kesiyorum. Şöyle. Şöyle yapalım. Hepsi aynı boyutta olsun. Daha küçük de yapabilirsiniz eğer isterseniz. Kestiğim kısma yine aynı şekilde kıymalı karışımdan koyuyorum. Sonra düzenleyeceğim. Tekrar sarıp dilimledikten sonra fırın tepsisine alacağım. Yine az önce yaptığım gibi şöyle yufkayı içe doğru katlayarak bir defa sarıyorum. Sonra uç kısmına zeytinyağlı karışımdan sürüp kesiyorum ve yalancı mantıları dilimliyorum. Şöyle bir defa sardıktan sonra hemen uç kısmına zeytinyağlı karışımdan sürmemize bile gerek yok aslında. Çünkü açılacağını düşünmüyorum ama yine de her ihtimale karşı mantılarımızın daha sağlam olması adına bu işlemi uygulayabiliriz. Hemen dilimliyorum. Yufkalarımın kalan kısımlarını da yine bu şekilde değerlendireceğim. Az önceki gibi dilimliyorum. Yufkalarımın tamamını hazırladım ve diğer kesmiş olduğum yufkalar gibi aynı şekilde dilimliyorum arkadaşlar.
Genişliğini ayarlamak size kalmış. Dilerseniz daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Bu şekilde tüm yufkaları keseceğim. Yufkalarımın tamamını tepsiye yerleştirdim. Şimdi yufkaların üzerine şöyle güzel kızarması için çok az zeytinyağı sürüyorum. Sonrasında önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında üzerleri güzelce kızarana kadar pişireceğim. Mantılarımız çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen şimdi servis tabaklarına alacağım. Üzeri için sarımsaklı yoğurt hazırladım. Salçalı bir sos hazırladım. Onlarla buluşturacağım ve mantımız servise hazır olacak. Tabakları şöyle hazırladım. Hemen kalan tabağımı da şöyle yerleştiriyorum mantıları. Servisi de çok kolay. Şöyle koyuyorum. Mantıların üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurttan döküyorum. Tam dört porsiyon dolu dolu mantı çıktı arkadaşlar. Sadece bir yufkayla gerçekten efsane bir yemek. Şöyle yoğurdu dökelim. Mantılarımıza sarımsaklı yoğurdu ekledim. Şimdi de üzeri için hazırlamış olduğum zeytinyağlı, sonrasında tereyağlı, salçalı sosu ekliyorum. Biber salçası kullandım arkadaşlar. Ee, biber salçasını önce zeytinyağda biraz kavurdum. Sonra tereyağı ekledim ve bu şekilde bir sos hazırladım. Böylece pratik mantımız servise hazır. Hem çok lezzetli hem de yapılışı görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir tarif oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Ayıcık bomba bitti tatlım ya.